Hayırlı sabahlar. Hepiniz hoş geldiniz. Abi bizim karşı komşular da harıl harıl çalışıyor. Şu kız ya çayırı biçiyor. Adam da o tarafta bir şeyler yapıyor. Yani buradaki kadınlar hep böyle vallahi acayip çalışıyorlar. <laughs> Ay, ben de Azad'ı bekliyorum aşağıda. Ee, dedi şu iki dakika oturayım, biraz yürüdüm. Azıcık, ondan sonra Azad'ımı da alır yukarı gideriz. Hadi bakalım. Hava bugün maşallah iyi. Yağmur yok yani, en azından yağmur yok. Azad'ın diye diye deyip durursa Allah'ım yarabbim. Top oynuyor. Hadi Ciao Lian. Hadi Azad. Sen, sen de onu bir kere daha fırlat gidelim.
Gitmeyelim. Gitmeyelim.
Ama Bekkacı biz geldi, kendimize ekmek alalım.
Gitsin.
Sonra abi seni götürsün topa yazdırsın.
Ama ben top oynayacağım.
Kalk bir çayımız üstünde. Daşar gel. Hadi yürü koş.
Ama hayır.
O zaman ben gidiyorum Azat. Aa, ay yaralarım ağrıdı. Koş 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 benim yakışıklı oğlum. Kalk bir, bir kere fırlat bir bakalım nasıl fırlatıyorsun. Bakalım bir nasıl oynuyorsun. Hoppu maşallah. Hadi gel.
Gitmeyelim.
Hadi gel. Orada dur, araba geliyor. Evet kızlar, Bekkacımız gelmiş, fırıncı amca gelmiş. Hadi gel ekmek alalım. Hadi gel.
Anne bak şimdi, bak.
Evet. Evet, çöpçümüz de gelmiş. Kağıt çöpünü boşaltıyorlar.
Anne bak şimdi. Bak oraya.
Dolmuş. Evet bakıyoruz, kızlar da bakıyor. Bak nasıl güzel yapıyor. Hoppala gitti.
Karton bile mi var?
Evet. Aa, pasta da varmış. Aa, pastalar da varmış kızlar.
Ne silahı?
Evet kızlar. Bekka'dan da bunları aldık fırıncı amcadan. Azat pasta istedi.
Ama niye?
Bunu yemekten sonra o süs, o süs, az o yenilen çiçek, onu yiyebiliyorsun. Ben de şöyle çekirdekli ekmek aldım kendime. Şunu da aldım, çocuklar yer sonra Gümüş ve Kadir evdeler bugün.
Anne. Anne biliyorum onun şeyi nerede böyle takıyorum?
Hadi bakalım. Evet kızlar, ben <laughs> şimdi şimdi ara böyle hazırladım. Niçin hazırlandım? Ee, şey vardı. Ee, sürekli soruyorlar, yazıyorlar ee, Instagram'da nasıl zayıfladın, nasıl zayıfladın. Ee, Funda Hanım'da mide botoksu yapmıştım biliyorsunuz. Beni çok yakından takip edenler biliyor. Ve onun sayesinde yirmi kilo verdim. Ondan sonra da Avrupa Met'le e, karın germe yaptım. E, şu an şu haldeyim çünkü ayna yok. Görmek istiyorsunuz beni. Bugün de özellikle böyle bir dar elbise giydim. E, bu elbisenin üzerine kendime uzun uzun ceketler sipariş etmişim ama hala gelmedi. Şu Sara'nın gömleğini giydim. Size zırh görmeniz için hani e, göbeğimin nasıl şekil aldığını ve o göbeğin gerçekten nasıl yok olduğunu göstermek için şu elbiseyi giydim. Hani sizler görün diye kızlar.
O şekilde dedim size de kısa göstereyim de video çekiyordum. Aklıma geldi, hep e, okuyordum yorumlarda. E, Narin abla bir aynada göstersen bir görsek hani hep e, daha yine bol giyiyorsun. Belli değil göbeğinin gidip gitmemesi. Şu şekilde dedim göstereyim size kız. Ne yapayım aman. Hava da çok güzel. E, ben bir üstümü değiştireyim. Dışarı çıkacağım. Bu arada Sara da bana bu gözlüğü verdi. İki tane almış. Bakın bu küçük. Ah. Bunu takabilirim aslında bugün. <laughs> Değil mi? Dışarı gidelim biraz. Ama biz üstümü değiştireyim de ben bu kıyafetle hayatta gidemem. Çok sıcak. Ee, üstüm tam uygun şeyim yok. Aslında böyle bu gömlekle uzun böyle bırakırsam bakın şöyle. Sonra bir video gibi klip gibi bir şey yaparım. Ama rahat değil şu an. Hani böyle ne bileyim böyle düğün falan böyle e, önemli bir yer. Serin akşam da giyilir. Şimdi bunu giymeyeyim. Normal rahat fistanımı giyeyim. Ondan sonra beraber gideriz. Hadi bakalım. Onu kaktüs o kim yiyecek? Alo gel. Gel elim, elleme köpekleri gel. Tamam. Trene gidiyoruz.
Anne dilini çıkardı birisi.
<laughs> Evet. Susamışlar. O köpekler biraz tehlikeli. Azat öbür köpeklere benzemiyor. Onları elleme.
Bekle ben buradan geçeceğim.
Kızlar şeyler var. Ha.
Anne ben buradan Anne.
Şöyle sırtımı değiştirdim. Oh be dünya varmış. Fistanımı giydim.
Anne.
Eşarbımı da değiştirdim. Mahvolmazsın.
Anne. Anne.
Ee, şeye gidiyoruz.
Anne.
Simişimle. Hey.
Ben, ben burada bileyim araba bana çarpmasın.
Evet. E, Simişimle bizim eski köyümüze gidiyoruz kızlar. Orada kahve falan içeriz. Bilmiyorum sonrasında ne yaparız. Acıkırsak akşam yemeğini dışarıda yeriz belki. Yine kız kıza bir gün geçireceğiz. Saran da olsaydı yanımda. Yok okulda o. T yedide çıkacak.
Anne, anne bana baksana işte bunlar mı tamir ediyor?
Öyle işte he. Evet onlar bizim evi tamir ediyor. Hadi gidelim. Azadım da giyindi ablaları. Kruksları yazık sipariş ettiydim de biraz büyük geldiler ya.
Anne bak koşunca çıkmıyor.
Evet arkası tutuyor.
Anne bak böyle de yapınca bile, bak böyle yapınca bile sen o taraftan, anne sen o taraf,
He. Evet çünkü arkasını taktın ya arkası. Simiş nerede? Anam bu simiş vallahi treni kaçıracağız kız. Kız similik gelsene kız. Azat treni kaçıracak simişin yüzünden gel. Gel bari biz gidelim de. O gelene kadar.
anne sen o taraftan git, ben bu taraftan gidiyorum.
Tamam sen de o taraftan gel. Hava bugün çok güzel kızlar, evde oturmak.
Arkadaşlar hava bugün çok güzel.
<laughs>
Anne seni göremiyorum.
Göremiyorum, ben de seni göremiyorum. Storyleri çektim.
Ama seni delikten görüyorum.
Anam çekene kadar da yandım cayır cayır o elbisenin içinde. O elbise öyle giymiyorum tabii ki de, dışarı çıkmıyorum hani dedim ama yine söyleyeyim şimdi laf sayarsınız.
Anne seni Görüyorum.
Ben ona böyle uzun uzun ceketler kalçanızı kapatacak şekilde o şekilde giymeyi düşünüyorum kızlar. Hani bol e, yelekler oluyor ya böyle ferah ferah. Onlar çok şık duruyor o şekilde o kıyafetler. Ama tabii ki de bana sorarsanız en güzel tercihim fistanlarımdır. Fistanları hiçbir şeye değişmem çünkü en rahat fistan. Hadi gel.
Bir taşı.
Aa valla Simiş daha yeni yeni geliyor bak hele. Tey nerede bir. Gel. Gel gel biz tren yolunu geç.
Anne, aa, sen çiçek getirdin.
Ay bana çiçek getirmiş, teşekkür ederim.
Bunu vazoya koy.
Hadi gel. E bunu nerede yolda bazı bulakta koyak Azat. Gel tren lambalarına bakalım.
Ya, yanmıyor ki.
Evet, yanmıyorsa geçebiliyoruz. Yanarsa kırmızı mecbur duracağız. Değil mi?
Anne bak buraya çocuklar için geçmesin diye yapmışlar.
Gel gel. Evet hadi gel.
Anne bu tren gidelim.
Ethem yoldaymış, geliyor. Şu güzel güllerim solmuş vallahi ya. Kız gelen giden tutuyormuş güllere. Ben de dedim ki ineklerin telleri var ya <laughs> diyorum. Buraya ceyranlı tel takın. Kimse güllere dokunmasın ya.
Anne, anne.
Hey.
Ya dur yağmur yağıyor.
Vallahi işte yani öyle dedik, en iyisi çözüm tel yapmak. Ay çok güzeller ya. Yeşili her sefer geldiğimde göstereyim ve bu sene maşallah büyümüşler. Reyhan benim bahçemde hiçbir şey yok bu sene. Hiçbir şey yapamadım ki. Ameliyatların yüzünden. Reyhan bu ne? Bu daha marul bunlar.
Ama onlar yeniliyor.
Ee, ker, ha bu. Ya yok şu kereviz de şu.
Onlar yeniliyor.
Hmm. Domatesler de çıkmış maşallah. Ay maydanoz da. Ana şimdi bir dalı. Kız bu ilaçlı neyim değil mi? Yiyorum da zehirlenirim ez ben bana. Reyhan bana açsana. Marul.
Bu böyle yeniliyormuş.
Ha, gıcıkın hava.
Bu taşır mı beni?
Ay Memiş gelsin de bana birer şey versin. Ben hiç dokunmayacağım. <laughs> O gelsin bana bir tane şöyle taze maruldan. Malum bahçemiz yok, artı evimiz yanmış yani. Mağduruz ya.
Anne marul sana bak.
<laughs> Dur şöyle bak, buradan alıp yiyebilirsin. Hı. Valla maşallah maşallah diyelim kızlar.
Sen diye.
Çok güzel. Domatesleri de çok.
Bak yaprak sarmalarını göster.
Ha evet bakın yaprakları da. Reyhan sarıyor mu hiç? He toplayıp sarıyor. Ben de şöyle taze.
Anne. Ah.
Zibir sen dün kısır yaptın işte, böyle alıp yiyeceğim bunlarla. Bir gün Reyhan bize yapsın, biz gelip parkta yiyelim.
Anne. Anne bana da ver.
Yaprak oğlum sen sevmen ki onu, dur.
Ben de yaprak yiyeceğim.
Küçük yaprak vereceğim. Bu ne kız, tutma ne Reyhan? Ha böğürtlerle.
Bana da doğ.
Dur bir ya, küçük yaprak buluyorum sana, dur.
Bana doğrulan ver.
Dörtler <laughs> de olmamış. Al. Yaprak yedi anne. Yo, maşallah maşallah. Ee, şey gelsin de bana biraz ekşi otla şunlar daha yeşillik biraz versin hayrına. Sevap olur. <laughs> Kendimi acındırıyorum. Hadi bakalım. Çiçekçinin önünden geçiyoruz. Şöyle ekipçe toplandık. Güzel Nurşen'im. Nurşen'i biliyorsunuz.
Bak tam senlik vazolar geliyor.
Ee, halaycı başımız. Ay şu vazolar çok güzel.
Senlik vazolar.
Aşkım şu siyah güzel. Ama şey, ışıktan hiç görünmüyor ki size. Ben böyle siyah istiyorum ya evi.
Ee, çok güzel.
Dekorlar. Ay Nurşen bu da çok güzel Nurşen. Bir gelin buradaki fiyatlara bakayım.
Onun fiyatı yazmış.
Vallahi ha şurada çiçeği de ona koyacağım.
Şu da çok güzel.
Ay ben gelip bakmam lazım.
Fiyatları var mı?
Bak fiyatları var da arka tarafta görünmüyor ki. Şimdi e, evi şey, açık renk şey ettim ya. Dekorları da siyah yapacağım ben bu sefer. O tek o elli altmış beş euro uzunu bu.
Kaç lira? altmış.
O altmış beş onu hiç düşünemiyorum. <laughs> Almıyorum almıyorum, beğenmedik. <laughs> Aynen. Şimdi dondurma yemeye gidiyoruz kızlar. Şey ne kaç şey duruyor. Kızlar şöyle dondurmacıya geldik. Dondurma kalmamış tabii.
Die sind wahrscheinlich ausgemacht.
Anne ben bu şekerli.
Oh mein Gott, eskiden, eskiden bu beş euro beş euroydu.
Ha ondan olsun benimki. Evet.
Fazla pahalaşmamış, iki euro pahalaşmış gittiğimizde.
İki üç para. Eskiden ben de burada çalışıyordum Semiş, biliyor musun?
Valla.
Dein Ernst?
Aa.
O yeni übernehmen etti. Yani yeni dediysem ve das, was du meinst, ist wahrscheinlich ganz, ganz früher.
Ha o mu?
So alte Paar war das.
Önceki sahip aynı.
Ja, genau.
Orada temizlik yapıyordun yukarıda.
Einmal Himbeer, aber in so eine Tüte bitte.
Tamam. Ya ne zaman geçmiş.
Ay, aylardır hayal.
Buraya gelince burada resim çekmeden olmaz. Niyeyse her dondurmaya geldiğimde resim çekiyor. Ve benle Kamil'e çek sonra bizi.
Ben
Hava muhteşem.
Uy nasıl güzel çıktın Kamile.
yetim, ben yetim.
Hava muhteşemdir. Videodayım ben. Video çekiyorum.
Aşkım bir de tam güneşin batışını da elini kameraya kapıyı kapatma da.
Tamam.
Tamam, kapat.
Evet güzel, çok güzel.
Düşersiniz.
Valla yuvarlanacağız.
Ana.
Zaten benim sakat diyor.
Aç bak eskiden hep böyle yapardık.
<laughs>
Bu gülleri.
Ee, böyle.
Bak.
Koklayacak mı şu manzarayı diye alayım şöyle.
Ay o ne kız? O ne kız?
Çiçek çiçek.
Ha?
Güller. Hani bir aldı da bak.
Hadi.
Aa.
Ne? Hadi.
Ha kokulara kokuyor. <laughs> Aha zaten gel.
Yani şimdi bu ne? Hala bu ne?
Moda moda. Bak.
Nerede?
Sen öyle niye?
Was ist das?
Sen burada dururken halanın yüzünü böyle çeksin. Zaten koklarken mız mız kızı. Eskiden çekiyorduk ya. Neyse.
Hadi.
Hadi gidelim. Ana şu parkı da bayağı güzelleştirmişler. Bizim köyün güzelleri hepsi parka biriktiler kızlar. Bu az aşkım da halay öğrenmeye çalışıyor. Düğün olsa da oynasak. Aa şeyin düğünü var.
Hol. Vallahi hol.
Aman ay çürüdü mü diyeceksin.
Bence bunun içi fıs. Ya da ben mi çok güçlüyüm?
Kızlar kilere geldik. Bu hatırlarsanız tek kışta <laughs> kalma kabak Nurşen'le dedik parçalayak da kendimize pişirek.
Duyuyor musun sesi?
Ay ölmüş mü?
Es ist fıs. İçi fos.
Dur bir annen şeyi getirsin, tefşoyu getirsin. Bakayım. Öyle görünüyor ama Niye tak tak ediyor?
Bilmiyorum. Ses fena.
Sesi.
Alo.
Neyse biz bir içini açıp bakacağız. Yenilir vaziyetteyse yeriz. Yenilmeyecek. Nasıl da güzel.
Azat senin kadar lan.
Benim aynı eski halim. <laughs> Bu aynı eski.
Şu da kafan mıydı? Kopardım, sorry, dur.
O da, o da kafamdı. O vücutta küçücük kafa. <laughs> Ana ama inşallah içi şeydir ya.
Glaub.
Ya bakalım. Annen gelsin.
Bilmiyorum, böyle nachgeben ediyor klopfen edince.
İşte de bakacağız. Hı.
Aldım.
Ay vallahi.
İçi fos. Vallahi.
Bir daha vur. <laughs> Pehlivan bir daha vur. Ana posma.
Yo. İçi hol ama.
Fehle et. Fehle et.
Bir daha vursana.
Aa, şuraya biraz daha vur. Aşkım dur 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 dur. Kolunu kırarsın. Şu öne bir daha vur. Vur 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 vur. Lehe lehe. <laughs> İbo sen bana vur. Ne var dikişlerim var. Hii! Şiddete. Aman bir şey olmuş mu Ruşen?
Kurumuş mu?
Vi haf olmuş.
Bu böyle yeniyor mu?
Yenmez.
Ye kızım sen. <laughs> Canavar mısın? Yenmez kız.
Tabii.
Ama pişince bir şey olur mu Nurşen?
Hiçbir
Hı, deneyek mi götürüp evde?
mecbur deneyeceğim. Denemeden nasıl karar vereceğim?
Allah.
Şimdi küçük parçalara ayır.
Sen zaten bu kadar kilo olmuşsun. Bunu nasıl taşıyacaksın?
Silmiş.
Küçük
Zavallı
Bir şöyle ortadan bir daha bir böl.
parçalara ayır.
Yani tabii biraz rengi solmuş yazık.
Bizi beklemek.
Haydi. Biz başka.
Bunlar bahçende yer varsa şunları ek kız.
He, yer var da çıkarmışım, gecikmedik mi?
Yok kız, hava sıcak görünüyor, daha çıkar.
Hı, şundan.
Onu bir daha böl, bir daha böl.
Vallahi bir götürüp pişiririz. Yenilirse yenilir.
Bu tatlı mı olması gerekiyor?
He.
Şey, şeker
Tabii hiç yok.
Öyle şekerle pişirin.
dökeceğiz sanki.
Öyle bal kabağı diye direkt ballı çıkmıyor yani.
He.
İşte onu dedim ben de.
Şekerle.
Adı öyle.
Ay sorry.
Hayır.
Ay, ertesi günden selamlar kızlar. <laughs> Dün akşam baya bir geç geldik. Ee, o yüzden daha da video çekemedim. Dışarıda da dolaşırken de e, fırsat olmadı fazla çekmeye. Kapanışı da yapmamışım. Dedim neyse şimdi Azat'ı okula bıraktım. Hava da bugün çok güzel. Dedim şuraya bir balkona iki hava alayım. Ee, şey yapayım. Aslında telefonum olsaydı aşağı yürürdük de biraz da. Ondan sonra belki yaparız. Azat okuldan gelsin de onunla birlikte gidelim. Ee, hava baya güzel. Dün çok güzel bir gün geçirdik yine komşularımla, e, arkadaşlarımla falan. Aslında hiç planda olmayan şeyler oldu hep. Zaten hep böyle oluyor. Planda hiç planlamadığınız şeyler hep olur. Balkonda Saadetgil beni gördü Gözde'yle. Teyze nereye gidiyorsun dedi. Taksim'le kahve içmeye gidiyoruz. Durun bekleyin biz de gelelim dedi. Az bekleyin biz de gelek. Sonra yukarı çık dedi beraber hemen şuralar bir şey yapıyorlardı. İşleri bitirek aşağı inelim.
Tam dedik kar yukarı çıktık. Ee, sonra beraber e, gittik işte don- kahveye de içecektik. O kahve içeceğimiz yer de kapalıydı. Dondurma yemeye gittik suyun oraya. E, göl kenarına. O tarafta Almanya oluyor. Dondurma aldığımız yerde Almanya. E, Almanya bize sınır. Yani çok yakın. E, oradan dondurmaları yedik. E, biraz da sohbet ettik. Eski komşularımı da gördüm. Teyzemin kızı falan da vardı. Oradan da parka gittik. Parkta da oturduk. Biraz zaman geçti işte. Öyle kamera falan da açamadım. Ama baya güzel. Sonra yeşillik e, aldım. <laughs> Reyhan'ın eşi bebiş e, bana yeşillik toplamış. Ekşi ot. Ondan sonra e, bu marullardan falan koymuş işte, Allah razı olsun. Çok güzel bahçesi var. Onu ve tek başına kendisi yapıyor. Eşi yapmıyor yani. Memiş ilgileniyor çünkü onun bahçesi. En sevdiği yer, vallahi gözü gibi bakıyor. İşte insanın bir avuç toprağı olsa da öyle oluyor kızlar, vallahi kıyamıyorsunuz. Ee, ve açık bir bahçe yapmış. E, herkese ikram ediyor. Gelen geçene veriyor, yiyor, Allah razı olsun. Rabbim de o kadar e, bolluk ve bereketlik vermiş bahçesine. Çok güzel. Gülleri solmuş da ona üzülmüşler. İşte yağmur çok yağdı. Bir de herhalde e, gelen geçen kopartıyor gülleri falan. Ondan da oluyor. E, hasar görüyor. Çünkü güller hassas biliyorsunuz. Ama toparlarlar kendilerini. Öyle işte dedim. Burada hemen kapanışımı yapayım da. Ondan sonra e, yine bir yığın çamaşır çıkmış. Onları e, toplayıp kurutmadaydı. Onları hepsini yerleştireyim daha sabah erkenken. Azat da etrafımda yokken sinek gibi vız vız vız. E, onları halledeyim kızlar. Öyle. Aman. Şimdi şu yaralar var ya, bir kaşınıyor bir kaşınıyor. Tam iyileşmeye gidiyor ya artık, böyle hani e, sanki yaranın üstleri dikiş yerleri değil de böyle içten içi kaşınıyor. Demek ki te derinden iyileşiyor artık işte. Bakalım hadi kızlar. Sonra e, yeni bir vlogda <laughs> görüşürüz. Değil mi? Hadi sonra görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın diyorum. Birbirinizin kalbini de kırmayın. Hadi bakalım.